Dayan kapat şimdi. Direkt canaya. Direkt canaya. Direkt canaya.
Aa, balık şurada mı? Orada değil mi?
Biraz açık alabilirsin. Açık alabilirsin. Ha, dışına açık al. Tabii balığa göre ağ dökeceksin. Denize göre değil. Dön. Şu batık yere kapatalım işte, dön. Güneşin var ya, oraya doğru yapıştır ağa. Ha burada yapıştıracağız hayvan, tamam mı? Ona göre ayarla kendini. Tamam, düzgüne ver ileri hesabı şimdi. Ondan sonra ağın şeyine girip ha buradan yakalayalım abi. İskeleye attır, gerisini dök dışarı. Tamam. Sancakları ver, ağın şeyini verin.
Oğlum beyaz balta var da.
Bitsin ya, bir tane bu kadar. 5 kuruş var.
Bedava dünya var lan. Al yapıştır.